Herkese selamlar kankalar, ben Kürşat. Kanalıma ve yeni bir Car Sales Simulator iki bin yirmi üç bölümüne hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Kanalımızda serilerimiz ve yeni videolar tam gaz gelmeye devam ediyor. Kanalımıza ve videolarımıza olan ilgilerinizden dolayı, aboneliklerinizden dolayı her birinize teker teker teşekkür etmek istiyorum. Hobi olarak başladığım mobil platformlar tabii ki de kanalımızı geliştirmek, büyütmek, ailemizi ve yeni güzel bir kitleye sahip olmak benim en baştaki hedeflerimden bir tanesi. Umarım kanal olarak, aile olarak, kitle olarak çok iyi yerlere gelebiliriz. Elimdeki imkanlar doğrultusunda sizlere yeni içerikler, kaliteli videolar sunmaya çalışıyorum. Desteklerinizden dolayı her birinize çok teşekkür ediyorum. Bu arada kanalıma ilk defa bu videoyla denk geldiyseniz arkadaşlar, mobil platformda, mobil oyunlarda elimden geldiğince sizlerle içerikler üretip paylaşmaya çalışıyorum. Ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımızı likelayıp ve kanalımızdaki bildirim zilini de aktif ederseniz beni çok mutlu edersiniz ve kanalımıza ve bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Bunu sık sık her videoda tekrarlamaya çalışıyorum çünkü yeni bir kanal olduğumuzdan dolayı olabilir, hani insanız, o an videoyu izlemiş olabilirsiniz, videolarımızdan keyif almış olabilirsiniz ama o an abone olmayı unutmuş olabilirsiniz, videoyu likelamayı unutmuş olabilirsiniz. Ben de kısa kısa videonun başlarında ve sonlarında elimden geldiğince bunları sizlere hatırlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi lafı fazla uzatmayalım. En son nerede kalmıştık? Yine bir araç almıştık. O aracı arkadaşlar bugün bakıma sokacağız. Güzelce kırığını çıkığını yaptıracağız. Cilasını, boyasını vesaire. Daha sonrasında da satışını gerçekleştireceğiz umarım. Şimdi arkadaşlar oyunumuza başlayalım. Yeni bölümümüz başlasın. Herkese keyifli seyirler diliyorum. Umarım eğlenceli, güzel bir video olur.
Evet
Kankalar, şu an karavanımızın önündeyiz. Yine bildirimlerle beraber oyuna başladık. Yine burada büyük city'de arkadaşlar, büyük şehirde bir market falan varmış. Saat beşe kadar mı açık, beşten sonra mı açık, onu tam anlayamıyorum. İngilizce yazmıyor sanırım, Almanca mı yazıyor artık bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar sabah saat altıya geliyor. Şuradan biz hemen bir karşıya geçelim. Şuradan taksi de çağırabilirim aslında. Taksiyle de gidebiliyoruz ama o biraz masraflı olacaktır. O yüzden hiç fazla para vermeden direkt otobüsle biz ofisimize bir geçelim. Evet, şu oyunun sesini de biraz açayım. Kuş sesleri falan var zaten arkadaşlar. Sizler de duyun diye biraz sesi yükselttim. Şimdi K U Otomotiv'e geliyoruz arkadaşlar. Mekanımıza şöyle bir aracımızı alacağız. Yaklaşık dört buçuk K falan bir paramız var.
Ofisi açtık. Müşteriler artık gelebilir diyor ama ben ofisi kapatayım şu an. Çünkü bu aracı biz bir bakıma falan götürmemiz gerekiyor. Kapıyı açtığımız zaman arkadaşlar ofisimiz aktif oluyor. Açıyoruz mekanı. Kapıyı kapattığımız zamansa ofisi kapatıyoruz. Müşteriler vesaire artık gelmiyor. Şimdi şuradan ben bir etkileşim diyeyim. Araç detaylarına bir bakalım. Bütün zaten özellikleri bu ekrandan görebiliyoruz. Boya durumu vesaire onlar çok kötü değil. Kir diyor. Aracı bir yıkatabiliriz arkadaşlar. Yıkatıp satabiliriz. Onun dışında birkaç tane hasarlı bölgesi var. Çok kritik seviyede olan. Onları da yaptırsam olabilir aslında. Onları da bir yaptırayım olmadı. Ona göre aracı satarken üstüne para ekleriz arkadaşlar. Yaptığımız masrafı ekleriz. Heh, şimdi yazı çıktı. Sürmek diyelim. Ben yine aracın bir dışına geçeyim. Evet, şimdi belli başlı bazı bölgelerde sıkıntılar var. Onları halledeceğiz. Tamirat dokuz yüz elli sekiz dolarmış arkadaşlar. Şu an ses nasıl geliyor bilmiyorum. Oyun sesiyle benim sesim arasında nasıl bir fark var şu an? Videoda hiçbir fikrim yok ama umarım oyunun sesi çok kötü fazla çıkmıyordur. Tamirat diyelim. Onarım şu şekilde bitecek diyor. Yine bizi dört dakika falan bekletecek arkadaşlar. Saat zaten sabah şu an oyunda on. Erken bir saat. Rahatça işlerimizi halledebiliriz. Bu arabanın satışını yapabiliriz. Daha sonrasında da yeni bir araç denk getirebilirsek o aracı satarız. O araçtan da arkadaşlar yine bir şeyler elde ederiz. Belli bir düzeyde bir kar elde ederiz. Alırken kazanıyoruz genelde. Satarken yine üç beş kazanıyoruz tabii ama önemli olan bir şeyi alırken kazanmak. Pazarlıklar sonucu. Şimdi usta aracı tamir ediyor. Daha önce bize hatırlarsanız önceki videolarda kelek yapmıştı biraz. Ön tamponu falan yamuk teslim etmişti. Akşam olduğunda direkt ortadan kaybolmuştu. İşimizi yaptıramamıştık falan. Bu usta aslında çok da güven vermiyor arkadaşlar ama başka ustamız yok maalesef. Şimdilik iş görüyor yani. Mecbur buna getiriyoruz. Bakın bu arada oyuna kış teması gelmiş. Daha önceki videolarda hatırlarsanız oyunda kış teması yoktu. Ondan bahsetmeyi unuttum. Son gelen güncelleme ile beraber arkadaşlar oyuna kış teması geldi. Şehre kar yağdı arkadaşlar. Şöyle kardan adamlar falan var. Bakın mesela. Aynı böyle P U B G'deki gibi yap. Araçların yanından geçerken araç sesi bana gelmiyor. Bilmiyorum benim cihazımla, be-, benim oyunumla mı alakalı yoksa genel bir sıkıntı mı var? Sadece bana gelen ses şu an kuş sesleri. Onun dışında hiç böyle bir ayak sesi, araç sesi hiçbir şey gelmiyor. Umarım en kısa zamanda o da düzelir.
Şimdi şu ustanın yanına bir gidelim, ne yapıyor bakalım. Bir dakika falan kalmış. Şimdi aracımızı teslim alıyoruz. Umarım bu sefer güzel yapmıştır. Şuradan yine bir kamera değişelim. Aracımızı park ettik. Zaten bir tane arabamız var. Ona bir satılık ilanı yapıştırmamız gerekiyor. Fiyat belirleyeceğiz. Dükkanımızı da açtık bu arada. Şuradan laptopa hemen bağlanalım. Buradan araba satışı diyor arkadaşlar. Satmak diyor. Şimdi ben bunu yine altı bin küsüre almıştım. altı bin sekiz yüze falan almıştım sanırım. Bunun için arkadaşlar şöyle bir atıyorum on bin falan, on bir bin falan istesek nasıl olur? Şimdi altı bin sekiz yüze aldık. Yaklaşık bir K falan bir masraf yaptık desek araç için. Hmm, on bin fazla mı gelir? Ya da pazarlık yapabiliriz aslında. Pazarlık yaparız ya. on bir K'ya falan arkadaşlar satışa koydum. Bakalım ne olacak ne bitecek hiçbir fikrim yok. Bu arada şu an görmüş olduğunuz ekranda sizlere göstermek istedim. Tekrardan ofis ve ev kısmını geliştirebiliyorsunuz, yükseltebiliyorsunuz ama bana biraz pahalı geldi. Burada ödenmemiş faturalarımız var. Buradan işte videolar izleyerek bir şeyler satın alabiliyorsunuz oyun içinde. Bu şekilde arkadaşlar şu an zaten başka bir seçenek yok. Bakalım müşteri bekleyeceğiz. on bir K'ya bu araca ilgi gösteren birileri olacak mı? Teklif veren birileri olacak mı? Hep beraber göreceğiz. Ama biraz sanki bu güncellemeyle arkadaşlar kardan adamların sayısı biraz fazla olmuş gibi geldi bana. Bilmiyorum ya da bana mı öyle geldi ama. Ya onun yerine şu oyunda araç kontrolleri kısmına direksiyon vesaire ya da ivme falan getirseler daha da güzel olabilirmiş ama ilerleyen zamanlarda o da oyuna dahil olur büyük ihtimal. Bu arada arkadaşlar kanalda görmek istediğiniz seriler, oyunlar varsa bunları da bana yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Her yorumunuzu gerçekten okuyorum ve geri dönüş sağlamaya çalışıyorum. Sizlerle etkileşim, iletişim içerisinde olmaya çalışıyorum. O yüzden okumam diye, takmam diye düşünmeyin yani. Her türlü fikrinizi önemsemeye çalışıyorum. Dikkate almaya çalışıyorum. Şimdi bir müşterimiz geldi. Hemen bir bakalım. Ne diyor? on bin yüz yirmi bir diyor. Ben de on bir K falan istemiştim. Şimdi ben bir birazcık pazarlık yapayım arkadaşlar. Bakalım. on bir bin istedim. Bunu ben kaça çekeyim mesela? O başarı oranı düşüyor. Şöyle bir altmış beş, yüzde altmış beşte denesek. Ya da dur on buçuk isteyeyim direkt ya. Direkt ya da on buçuk istersem çok düşük oluyor. Ben şöyle bir yüzde altmış beşte ilk baş bir deneyeyim arkadaşlar.
Bundan daha iyisini yapmalısın diyor. Hocam bu arabayı da sana o kadar satsam mı bilemedim şu an. Şimdi şöyle bir yetmişe çeksek on bin iki yüz diyor mesela. on bin iki yüz arkadaşlar, son kez deneyeceğim. Sanırım bunu yapabilirim diyor. Bana uyar diyor arkadaşlar. on bin iki yüz altıya teklif verdim ve o da kabul etti. on bir bin istiyordum ama orta yol olarak sadece bu fiyatta anlaşabildik. Eğer bir kere daha pazar girişimine girseydim büyük ihtimal reddedecekti ve gidecekti, almayacaktı arabayı. Ben de araba elimde patlasın istemiyorum. İyi iş diyor arkadaşlar. Yine belli bir kar karşılığında arabamızı sattık. Şimdi nereye gidebiliriz? Bu arada oyunda çok çabuk akşam oluyor. Şu an saat dokuz buçuk falan olmuş. Ben hangi ara akşam oldu onu tam anlayamadım. Videoda on iki dakika falan olmuş. Gidip bir yerlerden araç baksak mı? Ben şu kapıyı bir çekeyim arkadaşlar. Mekanımızı bir kapatalım. Saat zaten dokuz buçuk olmuş. Derken saat on oldu ve gece çöktü. Yeni bir güne başlamak için eve dönün diyor. Şimdi arkadaşlar olmadı bir gün daha yapalım. Zaten günler çok kısa sürüyor bunda. Eve gidelim. Evet. Ev dediğim de karavan arkadaşlar. Yani öyle çok ağam şahım bir oda bir salon, iki oda bir salon falan bir ev beklemeyin. Biliyorsunuz zaten evimiz bu şekilde, bir karavanda kalıyoruz. Şöyle dağ başında arkadaşlar. Şehre uzak bölgelerde karavandayız. Nereden pazartesi oldu. Small Town'a gidin ve para kazanmak için bir araba satın alın diyor. Şimdi videoyu kapatmayacağım arkadaşlar. Çok kısa bir video olacak. Umarım çok da uzun olmaz. İzlerken sizleri sıkmaz. Eğlenceli, keyifli bir video olur. Şimdi durağımıza geldim. Small Town'a geçeceğim direkt. Ofise geçmeden önce Small Town'a geçeceğim ve oradan araba bakacağız. Bu sefer daha üst model bir araba almak istiyorum. Yaklaşık iki üç bölümdür. Sürekli aynı arabadan denk getirebiliyoruz. Diğer arabalar çok pahalı oluyor. Şu anda on üç buçuk K falan bir paramız var. Buna bizim büyük ihtimal paramız yetmez. Hep şu arabadan var arkadaşlar. Bakın geçen araba var ya, o arabadan var. iki üçtür yani o arabayı satmak zorunda kalıyoruz. Daha uygun bütçeli değişik arabalar da oyuna getirilmeli bence. Sürekli aynı arabayı alıp satmak insana sıkabiliyor bir süre sonra. Şimdi etkileşim diyelim. Dodge Viper diyor arkadaşlar. Sen çok istiyorsun ablacım, görüşürüz. Bana gelmez bu araba. Biz o kadar daha aşmadık kendimizi. Şimdi yine bir araba arayışına girdik arkadaşlar. Geçen videoda da bu şehirde aramıştım arabayı. Ya artık şöyle uygun fiyatlı bir araba, değişik bir araba denk gelmesi lazım diye düşünüyorum. Yoksa sürekli aynı yerde sayıp duracağız yani. Bu da kırk bin falan diyor yani. Abim sen de var ya, beni kopartıyorsun. Buna zaten bizim paramız yetmez. Hani şu tarz bir araba olsa mesela, şu mor gibi, onun aşağı yukarı fiyatı arkadaşlar bize uygun olabilir ama genellikle hep böyle lüks araçlar falan var. O yüzden araç bulmakta gerçekten bu oyunda zorlanıyorum. Şuna bir bakalım. Bu ne diyecek?
Yine Dodge Viper diyor. iki yüz kırk beş bin diyor.
Bizim iş yaş. Bizim iş olmaz. Ben bu arabalara bu paraları veremem. Yok çünkü o kadar param yok.
Yine şöyle bir yedi sekiz bine falan bulsak arkadaşlar, ya da dokuz on bin olsun hadi. Onu alabilirim ama ne diyor bu ya? Market iki falan diyor. Bu Almanca mı yazıyor arkadaşlar? Fransızca mı yazıyor? Ben anlamadım şu an. İngilizceye benzemiyor bu çıkan bildirim. Şimdi sana geldim abla. Sen kaç diyeceksin? beş yüz mü altı yüz mü? B M W Y beş diyor. X beş arkadaşlar. B M W X beş. Aha. Bunu alabilir miyim ki? Bunu alsam ben ne olur? Direkt alayım satayım mesela. Başka türlü bir araba alamayacağız çünkü yani öyle bir olay yok. Sürekli aynı arabayı alsat ben de sıkıldım artık. Fiyatta bir pazarlık yapalım arkadaşlar. on iki bin diyor. Şöyle yine bir yüzde altmış beşe başarılı olanını getirdim. on iki K teklif yapacağım. Bizde de zaten on üç buçuk K falan var. Şuradan bir teklif yapalım. Abla hadi kabul et de alayım gideyim ya. Tamam, yüzde yetmişe çekelim. on üç bin üç yüz doksan bir diyor. Benim cebime bir şey kalmıyor. Ben buradan eve nasıl gideceğim? Benzin parası bile kalmayacak ama alacağım arkadaşlar. Umarım kabul eder. Evet, on üç bin üç yüz doksan bir arkadaşlar. Aracı alıyorum. Umarım iyi de bir kar elde edebiliriz. İyi iş diyor. Şu an cebimde üç yüz dolar falan kaldı. Bana şu an iyi iş diyor. Nasıl iyi iş ben anlamadım. Şu an cebimde para kalmadı bu arabayı alacağım diye. Bakalım nasılmış. İlk baş bir araç detaylarına bakalım. Oo, bunun bayağı bir sıkıntısı var arkadaşlar. Bunu kaça okutacağım bilmiyorum ya. Başka araba yok diyor. Ben mecburen bu arabayı aldım. Bunu da ben... Bunda da her şey sıkıntı yani hocam. Bu arabayı neden satıyorsun? Yani güpe gündüz insan düdüklüyorsun, affedersin de. Neyse arkadaşlar, ben bunu satmaya çalışırım. Çünkü buna masraf yapamayacağım yani. O kadar bir paramız kalmadı. Etkileşime de giremiyorum. Neden yazı çıkmadı? Heh. Yeniden doldurun diyor. Ben bunu direkt götüreyim hocam. Kamera değiş diyelim. Şöyle arkadaşlar. B M W X beş sanırım. Sese bakın arkadaşlar. Akıyor. Araba var ya, akıyor. Bin bana diyor. Bin bana diyor. Bağırıyor araba. Ya şu arabalar dışında başka araba bulamadık ya ya. Yuh ya. Şimdi şuradan direkt ofise gideceğiz arkadaşlar. Şu tarz böyle eski araçlardan bulabilsem en azından onu satabiliriz ama bunlar çok pahalıya geliyor. Bir de zarar ettik gibi bir şey yani şu an. Oyunda ilk defa zarar ediyorum belki de. Evet.
Bu şekilde arkadaşlar oyundaki ilk B M W'mizi de aldık. Bunu da satacağız. Satabilirsek tabii, bilmiyorum. Zararına mı satacağız, karına mı satacağız? Ya bundan şöyle bir, bir, bir buçuk falan bir kar elde edebilsem bile benim için büyük bir olay yani. Çünkü arabanın durumu gerçekten çok vahim arkadaşlar. Ben bunu aldım ama sürekli aynı aracı almaktan sıkıldığım için aldım. Şu an mekanımızda böyle bir değişiklik oldu. Bu araba farklı bir hava kattı ama birazcık daha durumu iyi olsaymış çok daha güzel havalar katabilirmiş diye düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bu oyunu oynayanlar varsa fikirlerini, oyunla ilgili düşüncelerini de bana yorumlar kısmında belirtebilirler. Şimdi arkadaşlar videoyu fazla uzatmadan, yaklaşık yirmi dakikaya falan yaklaşıyor videonun süresi. Videoyu fazla uzatmadan burada kapanışı yapmak istiyorum. Bir videonun da arkadaşlar sonuna geldik. Eğer videolarımıza karşı ilgi duyuyorsanız, kendinizi bir şekilde videolarımızı izlerken buluyorsanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yine aynı şekilde arkadaşlar ücretsiz bir biçimde videolarımızı likelayıp bildirim zilini de aktif ederseniz bana ve kanalıma çok büyük destek olursunuz ve beni çok mutlu edersiniz. Sizlere arkadaşlar K U Otomotiv'in önünden veda ediyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Serilerimiz tam gaz gelmeye devam ediyor. Hoşça kalın, takipte kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.